Selam, oyun alanımıza hoş geldin. Burada çok eğleneceksin. Tüm görevleri tamamla ve kazan. Oynamak için play tuşuna bas. 1, 2, 3, çabuk bas. Tıklayarak bu hediyeyi aç ve kendi karakterini gör. 1, 2, 3, tıkla. Karakterimiz efsanevi. Beni asistan olarak gör. Sana yemek yemeyi, kıyafet değiştirmeyi ve onun gibi şeyleri göstereceğim. Çünkü bu videonun ilerisinde olabilir. Evet. Şimdi karakterini eve götürmek için tam ekrana değdirmeden parmağını karakterin üstüne bakacak şekilde koy ve onu takip et parmağınla. Evet, aynı şekilde yapmaya devam edeceksin ama karakterin çok aç. Mutfağa gitmek için aynı şeyi tekrarlayalım. Bir sosis. Sosisi ortadan kesmek için parmağını o çizginin üzerinden sürükle yani. İşte hani küçükken yuvarlak falan çizmek için yaparız ya, onun gibi. Şimdi diyalog başlayacak. Ben kendi dediklerimi okuyacağım. Sen ise kendi karakterinin dediklerini okuyacaksın. Bu gerçekten eğlenceli olabilir. Hem okuma yeteneğini geliştirir. Sence tadı güzel miydi? Bence güzel. Arkadaşlar, elim koptu neredeyse çok ağrıdığı için bunu birinci oyun olarak kabul edin. Bu oyun bitti yani. İkinci animasyonu, yani ikinci oyun dediğim animasyonu da beklemenizi öneririm. Çünkü gerçekten çok güzel olacak. Ve bazı şeyler gerçekten güzel olacak. Mesela siz beni kurtarabilirsiniz o yeni oyunda. Ama bilmiyorum yani. Kendim de böylesine söylüyorum. Ama gerçekten güzel olabilir. Beklemede kalın. Ve bir like atsanız sevinirim. Gerçekten çok yoruldum. Ve neredeyse yani bilmiyorum. <laughs> Çok zor oldu.